...anlatıyor, bilinsin. Hani meşhur bir hikaye vardır. Hocanın birisi abdestin nasıl bozulduğunu anlatıyormuş. Abdest de biliyorsunuz iki şeyle alınır. Abdest iki şeyle alınır. Nedir bu iki şey? Su ve toprak. Ceddinize rahmet. Su varsa suyla abdest alırsınız. Su yoksa topraktan. Yani temin edersiniz. Su yok. Toprağa elinizi vurur. Onun biliyorsunuz. Anlatmayayım hoca demiş gibi misal olsun diye bir açık arazidesiniz demiş. Merkebiniz var. Merkebinizin de üzerinde eşyanız var. Eşyanın da arasında ıbrık dolu veyahut da testi dolu suyunuz var. Namaz vakti geldi geçiyor. Namaz kılacaksınız. Abdestiniz yok. Aradığınız çevrede su yok. Ha benim suyum vardı ya merkebin sırtında eşyanın arasında suyum vardı dediniz. Aa, kalktınız ki merkep de kaybolmuş. Uzaklaşmış. Aramaya gitseniz namaz vakti geçecek. Ne yapması lazım Müslümanın? Evet. Teyemmüm etmesi lazım. Hemen toprakla abdest alıp namaza durması lazım demiş. Namazı demiş kıl öğle namazı mesela dört rekat farzını kılıp da dördüncü rekattan sonra selam verirken Esselamu aleyküm ve rahmetullah derken eşeğinin sesi gelse uzaktan hayvan tekrar gelmiş oraya eşeğin anırtısını sesini duysa bu Müslümanın namazı bozulur demiş. Bunu anlatıyor bu bir meseledir yani bu eşeğin sesi duyulursa ne olur? Yakına gelmiş olur yakına gelince su da bulunmuş olur su bulunca temin ne olur? Temin bozulur namaz da bozulur tabi gayet tabi. Şimdi bu konuşmayı cemaatin içinden birisi son en son gelmiş camiye o konunun anlatılışının sonunda gelmiş tam namazdan selam verip esselamu aleyküm ve rahmetullah derken merkebin sesini işitse namazı bozulur kısmını işitmiş ama evvelini dinlememiş ön kısmını dinlememiş vaazdan namazdan sonra dışarı çıkınca demiş ki ya hayret vallahi demiş ya Ömrümde işitmediğim bir şey daha işittim, yeni bir şey öğrendim demiş. Ne öğrendin demişler? Eşeğin sesi namazı bozarmış demiş. <laughs> tam işte bu adam tam eşeğin kendisi yani. <laughs> ya o eşeğin sesi namazı bozar mı hayvan? Ama işte oraya kadar dinledi, ondan evvel dinlemedi. Tabi böyle söyleyecek. Demişler ki yahu böyle bir şey söylemedi hoca. Vallahi dedi demiş ya. Dedi ama yavrum baş tarafta bir şey anlatmadı mı? Ha ben camiye geç geldim demiş. Gördün mü? Bizim işimiz bu komedi Tam bir komedi. Hiçbir vaiz muradına eremiyor. Niye? Cemaat durmadan habire geliyor. Geliyor ama derste devam ediyor. Baş kısmını dinlemedi. Onun için muradımıza eremiyoruz. Vaazu nasihat hiçbir zaman yüzde yüz randıman vermiyor. Niye? Yüzde yüzünü dinlemiyor ki. Vaktinde gelenlerin de zihni karışık, zihni çok karışık. Kriz var, karşılıksız çek var cebinde, eyvah diyor, battım diyor. Battım diyen adama ne anlatsam boştur. Mümkün değil. Bütün bunlar bize, buna rağmen, bunlara rağmen Kur'an'dan vazgeçemeyiz. Kur'an'ın anlaşılması lazım, anlatılması lazım, yaşanması lazım ve Kur'an'a sahip çıkılması lazım ve Kur'an'ı ölülere değil yaşayanlara okunması lazım. Ölü, hani Kur'an okunacaksa en son ölülere okunur ya. Biz en evvel ölü okuyoruz. En son Artık okuya dünyada Kur'an'ı okuyacak kimseyi bulamasın. Ondan sonra ölü gelir yani. Biz de tam tersine evvela ölüyle başlıyoruz. Ayet-i kerimeyi yine hemen teberrüken okuyup mealini vereyim. Geniş izahını haftaya bırakayım. Haftaya kadar önümüzdeki perşembe de müstesna bir gecemiz geliyor. Hangisidir? Veladeti Nebi yani peygamberimizin yeryüzünü doğumuyla şereflendirdikleri mübarek Mevlid Kandili gecesi geliyor. Ne zaman? Önümüzdeki Perşembe. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan mübarek akşam. Mevlid Kandili veladeti nebi gecesi olacak inşallah.